Merhabalar. Evet, bu talimat verme olayını hallettik. Ki talimatlar ne yapıyorduk? İşte emir kipi üzerinden olanları, e, efendim senli olanları üçüncü çekimden, işte sizli bizli kibar olanları subjuntivo üzerinden e, yapmayı öğrendik. İşte bunlarla ilgili biraz daha alıştırma yapma adına şöyle bir şey hazırladım sizin için. E, isterseniz videoyu burada durdurun, kendiniz doldurun. Ondan sonra kendinizi kontrol etmiş olursunuz. İki tane alıştırmamız var. Diğeri için de aynı şey yaparsınız. Ben başlıyorum. Escribe los verbos en imperativo. Emir kipinde fiilleri yazınız demiş. Instrucciones como esas siempre están en forma personal. Bu tür e, talimatlar her zaman ne denir buna? Formal şekildedir. Yani resmi. Yani üçüncü çekim. Peki. Calentar la sopa para la cena. Calentar ısıtmakta hatırlarsanız. Çorbayı akşam yemeği için, hatta daha doğrusu sondan başlayayım. Akşam yemeği için çorbayı ısıtınız diyeceğiz. Şimdi calentar'ın nesi vardı? Calentar'ın E'si I E oluyordu. A ile bittiğine göre, pardon, R ile biten bir fiil olduğuna göre ben ne yapacağım? E ile çekeceğim. Dolayısıyla fiilim caliente oldu. Caliente la sopa para la cena. Verter el contenido de la lata en un cazo. Cazo'yu hatırlarsınız, o yamuk tencereydi. E, lata konserve olan her şeydi. Contenido da işte o kabın içindeki o iç, içindeki muhteviyat, değil mi? Verter dökmek, yani bir şeyi böyle dökerek boşaltma olayıydı. Verter'in nesi vardı? Düzensizliği vardı. E'si I E oluyordu. Bu sefer R ile bittiğine göre ne yapacağım? A ile çekeceğim. Diyeceğim ki vierta. Vierta el contenido de la lata en un cazo. Konservenin içini, içindekini bir cazo, o tencereye boşaltınız. Quitar el piel de las frutas para una ensalada de frutas. Quitar çıkarmaktı. Biz kabuk soyuyorduk, onlar çıkarıyorlardı. Quitar fiiliyle yapıyorlardı. Dolayısıyla sondan çevirirsem bir meyve salatası <laughs> bir meyve salatası için meyvenin kabuklarını soyunuz diyeceğiz. Dolayısıyla quitar gayet düzenliydi. Şöyle kırmızı yapmayı unutmuşum, pardon.
Quitar R'la bittiğine göre E ile çekeceğim ve quite diye bırakacağım. No olvidar remover bien la sopa. Olumsuz fark etmez. Onu da zaten subjuntivo'dan alıyorduk. Ee, çorbayı iyice güzelce karıştırmayı unutmayınız diyeceğiz. Olvidar R'la bitiyor. Elle çekiyorum. Olvide. Bu kadar basit. Cuando empieza a hervir la salsa, retirar del fuego. Çorba kaynamaya başlayınca, başladığında ateşten çekiniz diyeceğim. Retirar da gayet düzenli bir fiildi. Hiçbir problemimiz yoktu orada. Ve diyeceğim ki retire. Hatta farkındaysanız burada da subjuntivo kullanmışız. Niye? Çünkü buradaki e, cuando empieza a hervir başladığı zaman şu anda değil veya geçmişte değil, gelecekte olacak bir olaydı. Ve hatırlarsanız cuando'lu cümlelerde geleceğe bağlıysa ne yapıyorduk? O cuando tarafını subjuntivo yapıyorduk, değil mi? Çünkü buradaki o işte şey e, ateşten geri çekiniz emiri aslında söyledikten sonraki zaman için geçerli. Yani futuro içinde barındırıyordu. O zaman cuando tarafı da subjuntivo oluyordu. Burası o yüzden subjuntivo, burası emir olduğu için subjuntivo. Batir muy bien la nata líquida para hacer nata montada. Batir hatırlarsanız çırpmaktı. Gayet düzenli, bir kenarda kalsın. Nata krema, líquida da işte bu e, tetrapakların içinde satılan o krema, yumuşak kremalar, sıvı kremalar var ya, o nata líquida. Şimdi onu da çırptığınız zaman ne oluyor? Krem şanti dediğimiz olay oluyor. O da nata montada. Dolayısıyla batir dedik ki gayet düzenli. İrle bittiğine göre A ile çekeceğim. Bata muy bien la nata líquida. Después de remojar los garbanzos, tık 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 los cocer en cocerlos en una olla. Garbanzos nohut, remojar, mojarla çok e, yakın aslında anlamı. Aralarındaki çok ince bir e, nüans var. E, mojar işte suyu alıp birini ıslatmak. Alıp üstüne bardakta su boşaltırsan mojar. Veya işte yağmur geldi seni ıslattı, mojar olur. Refleksif hali mojarsa ıslanmak için, kendim ıslandım demek için kullanabilirsiniz. Remojar'ı e, yine ıslatmak için kullanabiliyorsunuz. Hiçbir problem yok. E, ama özellikle işte bu işte pirinç ıslatmak, fasulyeyi ıslatmak veya buradaki gibi nohut ıslatmak için mojar değil de remojar'ı kullanıyorlar. Çok ince bir nüans. Mojar desek ne olur? Anlar, en kötü ihtimalle bizi düzeltir. Çünkü her gün kullanacağımız bir durum değil bu. Değil mi? Her gün fasulye ıslatıp da bunu herkese anlatmıyorum. <laughs> O yüzden Ama bilgi olsun kalsın kenarda. Después de remojar, yani nohutları ıslattıktan sonra ne yapacağız? Olla bildiğimiz e, tencere, bir tencerede onları pişiriniz diyeceğiz. Cocer. Çok tatlı bir fiildi değil mi? Hem o'su U E oluyor. Şimdi hem o'su U E oluyor. Hem de şimdi cocer. O peltekliği korumak için R E ile bit E harfini A ile çekeceğim. Cueza diyeceğim. O peltekliği korumak için de theta harfine döneceğim. Cueza. Emir verdim. Olumlu emirden sonra bütün yönlenmeler arkaya yapışıyordu. Cuézalos en una olla. Tamam. Onları bir tencerede pişiriniz. No añadir mucha agua a la limonada. Limonataya çok fazla su eklemeyiniz diyeceğim. Eklemek añadir. Añadir gayet düzenliydi. O yüzden işim kolay. An. Ya da. No añada mucho agua a la limonada. Tamam. Bir de şöyle bir alıştırma yaptım. Onda da hmm, onu da şöyle yapalım isterseniz. yediye kadar yapalım. yediden sonra tekrar ben bir ekranı size gösteririm. Orada durdurursunuz. Geri kalanını e, çözersiniz. Ben burada sırayla gideceğim. Hatırlamaya çalışacağım <laughs> yediden sonra. yedi, yedi yaparsak evet gerisi de sığıyor. Tamam. Öyle yapalım. Subjuntivo ile çekeceğim ama burada şimdi kişilere dikkat edeceğiz. Te recomiendo que dediğine göre te recomiendo que comer más frutas y fruta y verduras son muy buenas. Sana daha fazla sebze meyve e, yemeni öneririm. Çok güzeller diyor. Şimdi sana öneriyorum dediğine göre sen kişisine subjuntivo yapıyoruz ve diyoruz ki comas. No has estudiado nada. Dudo que aprobar. Aprobar fiili biliyorsunuz genelde işte onaylama, tasdik etme anlamı var. Ama işte işin içine böyle işte ders, sınav falan geldi, girdiğinde e, o sınavı geçmek anlamına geliyordu değil mi? Dolayısıyla no has estudiado nada. Hiç ders çalışmadın. Dudo que şüpheliyim ki geçeceksin. Yani geçeceğinden şüpheliyim. Aprobar fiilinin nesi vardı? O U E oluyordu. A, pro, E. Ar'la bittiğine göre apruebes. Geçeceğinden şüpheliyim diyor. Para entrar en la piscina es necesario que ducharse vosotros. Kişiyi bu sefer parantez içine vermişim zaten. Diyor ki e, havuza girmek için duş almanız gerekiyor. Ducharse fiili vosotros üzerinden subjuntivo os duchéis.
Lamento que no poder venir hoy a la fiesta que organicé. Organicé. Ee, organize ettiğim partiye bugün sen gelemiyorsun. Gelememenden dolayı üzgünüm. Bu lamento işte o hmm, kibarca üzgünüm dediğimiz durumlar var ya, işte o lo siento gibi, lamento gibi işte bir kusur işledik. Pardon, üzgünüm, kusura bakmayın falan dediğimiz oradaki o üzgünüm, yoksa gerçekten oturup karaları bağlayıp üzülmüyoruz değil mi? O yüzden estoy triste'den farkı budur lamento'nun. O özür babındaki e, üzgünüm veyahut da işte buradaki gibi mesela işte ben bir parti organize etmişim. Hey, herkes çok eğleniyor. İşte bir arkadaşım gel gelmiyor diye biraz durumu abartıp karaları bağlayıp oturup öyle üzülmem. İşte oradaki o estoy triste biraz galiba fazla geliyor ama lamento muyum? Üzüldüm mü? Evet, bir isim var mı? Tabii ki var. Oradaki o, tamam mı? Lo siento, lamento biraz öyle. Estoy triste'den farkı o. Lamento que no, sen kişisi poder. Hemen halledelim. Poder'in o'su U E oluyordu. Pue. Sen kişisi olduğuna göre puedas. Os pido que estar amables con los demás. Los demás. Çok üstünde durduk. Başkalarıyla, diğerleriyle. Yani o biz grubumun dışında veyahut da işte siz diyorum mesela, değil mi? İşte os pido, sizden rica ediyorum. Dolayısıyla siz ve ben varım. O los demás da geri kalanlar. Diğerlerine karşı, başkalarına karşı nazik olmanızı rica ediyorum diyor. Kimden rica ediyor? Vosotros kişisinden. Dolayısıyla estéis. Os pido que estéis amables. Te dejo que te comer el último trozo, trozo de la tarta si me dejas descansar toda la noche. Çok güzel cümle. Te dejo. İzin veriyorum, müsaade ediyorum, bırakıyorum. Değil mi? Pastanın son parçasını yemene izin veriyorum. Eğer bütün gece, gene burada bir dejar, dinlenmeme izin verirsen veya bırakırsan ki ben dinleneyim. <laughs> Güzel olmuş. Güzel bir cümle. Dolayısıyla seni bırakıyorum, sen ye olayı olduğuna göre ne yapıyoruz gene? Comer, comas.
Burada hatta refleksif kullanmışım. Te comas. Com, comerle comerse arasındaki ayrıntı üzerinde çok durdum hatırlamıyorum ama tekrar edeyim ben. Comer normal yemek yemek. Hiçbir problem yok. O comerse bizdeki hani bir anda böyle lüpletip götürürsün. Amiyane tabirle çok güzel. Hani gömeriz ya. O işte o son parçayı lüpletmene, götürmene, işte yiyip bitirmene o anlamda. Tamam. Me quedaré aquí hasta que todos los invitados para hablar tranquilamente. Irse fiilini kullanmışız. Me quedaré aquí, burada kalacağım. Ta ki tüm davetliler gidene kadar. Sakince konuşabilmek için tüm davetliler gidene kadar burada kalacağım diyor. Dolayısıyla kim gidecek? Davetliler. Gayet düzensiz bir fiilimizi hatırlarsanız se vayan dedim ama yazamamışım. Şimdi fark ettim. Şimdi burayı alabilirsiniz. Ben de devam edeyim. Me sorprende que nadie pronunciar ni una sola palabra del accidente. Şaşırttı beni diyor, şaşırtıyor. Ee, bunu şimdi güzel çevirmeye çalışayım. Kaza hakkında tek bir kelime bile ifade etmemeleri, yani kimsenin tek bir kelime bile ifade etmemesi beni şaşırtıyor diyor. Ni una sola, tek bir kelime bile. O anlamı veriyor burada. Pronunciar'ı da ifade etmek diye kullandım. Pronunciar çok böyle problemli bir cümle, şey filmmiş gibi görünüyorsa da hiçbir düzensizliği yok. O yüzden ne yapacağım? Bir saniye şunu bir kırmızı yapayım hemen. Pronuncie. A'la bitiyor. Ben E ile çekip bırakacağım. Çünkü nadie üçe gidiyordu. Mientras tú estarás a mi lado no tendré miedo. Ay vay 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 vay. Sen benim yanımda olduğun sürece korkmayacağım diyor. İşte o sürece dediğimiz o olay, işte bunu o aklıma geldi zaten bu, bu cümleyi yaparken biraz amacım biraz onu vermekti. İşte sen benim yanımda olduğun sürece bunu cuando veya mientras'la çok güzel yapabiliyorsunuz. O Türkçedeki o ifadeyi, o anlamı gerçekten veriyor. Sen benim yanımda olduğunda, olduğun zaman işte süre kelimesine İspanyolca'da hiç gerek bile duymuyorsunuz. Bu şekilde o anlamı verebiliyorsunuz. O aklıma geldi. O yüzden bu cümle.
Yoksa çekimi çok kolay değil mi? Sen üzerinden gideceksen hemen bunu alıyorum ve diyorum ki estés. Mientras tú estés a mi lado, sen benim yanımda olduğun zaman, olduğun sürece no, no tendré miedo. Qué raro que hacer frío en esta época del año. Hacer fiili kime gidecekti? Hacer frío havaya gidecekti. O yüzden hemen şu düzensiz arkadaşımızı haga diye yazalım ve çevirisini yaparsak e, yılın bu döneminde hmm, soğuk olması ne tuhaf diyor. Es importantísimo que reciclar vosotros la basura. El futuro del planeta depende de vosotros. Şöyle güzel bir e, sosyal mesaj içerikli bir cümle hemen toplu yapalım. Çok önemlidir değil mi? O isimo ekisi, ekisi, ekisi bize ne veriyordu isimo ekisi? Bu şeyi abartıyordu biraz değil mi? Anlamını pekiştiriyordu, abartıyordu. Çok çok önemli. La basura çöp. Çöpü geri dönüştürmeniz sizin çöpü geri, geri dönüştürmeniz çok önemli. Ee, gezegenin geleceği size bağlı. Dolayısıyla reciclar, bu fiili de görmüş olalım. Gayet de düzenli bir fiil. Hiçbir problem yok. Ne yapacağım? R, F, L diye E ile çekip bırakacağım. Es importantísimo que recicle la basura. El futuro del planeta depende de vosotros. Siempre llevo un paraguas en el bolso. Es posible que llover. Her zaman çantamda bir şemsiye taşırım. Yağmur yağması muhtemel. Yağmur yağması kaçıncı kişi? Havaya gidiyor, değil mi? Dolayısıyla bir de hemen hatırlıyorsunuz. Llover'in O'su U E oluyor. U E va. Cuando hacer la comida avísame y yo preparo el postre. Yemeği yaptığında avísame, bana haber ver. Ben de tatlıyı yaparım, hazırlarım. Ha ben de yok burada. Evet, ben tatlıyı hazırlarım. Sen bana haber ver, ben tatlıyı hazırlarım. Peki. Dolayısıyla buradaki avísame emir ne yapıyordu? Bütün o olayı bana, beni geleceğe götürüyordu değil mi? Komple. Dolayısıyla sen yaptığında cuando hagas diyorum.
Cuando hagas la comida, avísame. Míralo, parece que está des- destrozado. Es posible que estar así porque su novia lo ha dejado. Oha, bayağı <laughs> hikaye yazmışım burada. Bak ona diyor, işte bak. Parece que está destrozado. Yıkılmış görünüyor. Parecer gibi görünmekte değil mi? Yıkılmış, böyle paramparça olmuş, mahvolmuş falan dediğimiz olay. Ve burada bir erkekten bahsediyoruz. Hatta şuradan da biraz belli değil mi? Bak diyor, bayağı diyor bitik görünüyor. Es posible que está así. Böyle olması muhtemel çünkü su novia lo ha dejado. Sevgilisi onu terk etti. Sevgilisi onu terk ettiği için böyle olması muhtemel diyor değil mi? O zaman ne yapacağız? S D deyip bırakacağız. Tamam. Alıştırmalarım bunlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.